Yukarıdaki verilere göre kübün hacmi kaç santimetre küptür? A E C üçgeninin kenar uzunlukları karenin yüzey köşegenleri olduğundan birbirlerine eşit olmalıdır. O halde bir kenarı x olan bir eşkenar üçgen oluşacağından bir kenarı x olan eşkenar üçgenin alanı x kare kök üç bölü dört, o da eşittir dokuz karekök üç santimetre kareden. Kök üçler birbirlerini götürürse x kare eşittir otuz altı, x eşittir altı santimetre bulunur. A B C ikizkenar dik üçgen olacağından hipotenüsü kök ikiye bölerek dik kenarları buluruz. A B kenarı altı bölü kök iki üç karekök iki santimetredir. Bir kenarı üç karekök iki santimetre olan kübün hacmi üç karekök ikinin kübü olacaktır. Buradan üçün kübü yirmi yedi çarpı kök ikiyi üç kere yan yana çarptığımızda kök iki çarpı kök iki iki olur. Burada bir tane kök iki kalır. Cevabımız elli dört karekök iki santimetre küptür. Cevap C seçeneğidir.